Araba geliyor şu tarafa doğru zipline bak.
<laughs> Ay. Ay vallahi çok korktum ya. Paraşütten atladım, böyle korkmadım. Ben niye bundan çok korktum? <laughs> Ay. Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün tüm adrenalin duygumuzla zipline'a geldik.
Evet.
Zipline bizim için bebek işi çünkü biz Baba Dağ'dan atladık. Övünmek gibi olmasın.
Evet.
Şimdi zipline'a bineceğiz ama ben korkuyorum.
Oldu.
Görürüm az sonra seni.
<laughs> Evet.
Ben 10 kere de binerim, 5 kere de binerim, 100 kere de binerim.
Hazır mıyız kızlar?
Şöyle araba geliyor şu tarafa doğru zipline bak.
<laughs> Ay, hazır mıyız?
Güldü mü?
Evet.
Hani?
Bilemiyorum.
Hey!
Şöyle bir yüksek ses duymak istiyorum. <laughs> Hadi gidelim kızlar.
Hadi.
Hadi. Ha kızlar dedim ben. Hadi gel. Hazır mısın?
Evet.
Zipline'a binmeye. Tek mi bineceksin? Tek binmeyecek. Şimdi Masal'a bakıyorum.
Gelince bir daha Sen şimdi git.
Masal, heyecanlı mısın?
Bak gelince tek gitmek.
Tek mi bineceksin?
Hayır. Derinle bineceğim.
Derinle bineceksin. Öykü, sen? Masal'la?
Evet.
Masal'la binecek. Masal o zaman iki tur binecek. Ben korkuyorum ama.
Ayaklarını deliklerden geçer.
Bu sefer ilk defa biz siz bineceksin. Hadi bakayım, ben çok heyecanlıyım. Ben de bineceğim ama çok korkuyorum. Sen binecek misin?
Bana bunlar hafif geliyor.
Tek mi? Ben hiç tek binmedim bu arada, çok korkuyorum.
Tek mi? Beraber binelim mi?
Bizi Öyküyle almadılar.
Niye?
Ağır gelirmişiz. Benden dolayı herhalde. Haydi kızlar.
Bir izleyelim.
Haydi kızlar, göreyim sizi. Hadi aslanım. Göreyim, başarabilirsin. <laughs> Aferin Öykü. Aferin kızım. Başarabilirsin çocuğum. Şu cesaret bende yok şu an.
Bilmiyorum bineceğimi.
Hangi cesaret?
Bu cesaret.
Sen binemiyor musun?
Korkuyorum.
Ne diyorsun ya?
Emin ol çığlık atarım.
Sen paraşüte bindin.
Paraşütten atladım ama herhalde o an bayıldım. <laughs> Şu an korkuyorum.
Biz seni bayıltıp gönderelim.
Şuradan bakacağım. Bakacağım buradan. Ne kadar yüksek. Yok canım şey. Abla burada ölen var mı?
Yok ablacığım ya. Bunun zaten 30 yıldır var bu iş, hiç yok yani tarihinde öyle.
He. Yok. İlk olmam yani, değil mi?
Olmazsın ablacığım, sen rahatlıkla kullan.
Tamam. Neyse.
Memnun da kalırsın yani. Bir daha istersin.
İnşallah.
Geçen bizim arkadaş düşmüş.
<laughs>
Ama ölmemiş.
İyi, o daha iyi bir şey. <laughs> Ne oldu?
Tutacağız.
Tutun, tutun birbirinizi. Allah, kapıyı da açtı.
Böyle kendinizi yukarı çekip onu da.
Kapıyı da açtı. Öykü, nasılsın?
Ha.
Çok mu? Hadi.
Heh.
Yanlışlıkla Cem sen gitme oradan.
Böyle işte şey yeri de çekebilirsin. Hazır mısın?
Hadi kızlar. Hadi.
Görüşürüz.
Çok güzel. Bitirecekler. Oğlum. <laughs> Çok güzel. Yere bakmak istemiyorum. Ağaca girdim. Oğlum ağaç bana çarptı. Allah seni yok ediyor. Wow. Evet, şimdi yukarıdan geri döneceğiz.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Çok ağır bu üstümüzdekiler.
Evet.
Karşıdakilere el sallayalım da bari.
Hello guys.
Kamerayı tutmak da ayrı bir eğlence. <laughs> Pişt,
Yine güzel. Yüksek. Tuttunuz değil mi birbirinizi?
Evet. Evet.
Tamam, gönderiyorum.
Gönder! Abi gönder! Wow! Çok eğlenceli. Bak kameraya bak. Aynı mı? <laughs> Çok güzel.
Öykü nasıldı? He?
Güzel.
Heyecanlandın mı? Tek başına binebilir misin peki? O cesareti aldın mı?
Aldım.
Aferin sana. Masal nasıldı?
Güzeldi.
Oh süper. Şimdi sıra bende. Çok korkuyorum.
Değil mi? Bak ben de Öykü'yle ilk defa ilk kez bindim.
Evet. Abla beni hazırlıyor.
Neyse, sağlık olsun.
Bana dedi ki ailecek çok bindik dedi. Hiçbir şey olmuyor dedi.
Çok pişman olacaksın ama
Ben gideyim o zaman.
Hepimiz yaşıyoruz dedi.
binmediğin.
Evet.
Ben de ondan güven aldım ve bineceğim şimdi. Haydi. Allah'a emanet. Hakkınızı helal edin dostlarım.
Aa, gidiyor mu?
Gidiyorum. Yüzüm bu tarafa dönük gidiyorum. Bir dakika bekle.
Oturuyorsunuz.
Şu kamera değiştiriyorum.
Ayrıca poz verirseniz de güzel.
Allah! Allah! Dur kız gönderme. <laughs> Ay dur gönderme. Hazır hissetmedim kendimi.
Anne.
Ay gönder hadi gönder.
Kaldın ayaklarını.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Ay su gitti bu.
Ayağa kalkabilirsiniz.
Ay.
Kafanıza dikkat edin.
Ay çok korktum vallahi, bu sefer korktum. Ay çok iyiydi, çok harika.
Buyurun, kafanıza dikkat edin.
Evet, gidiyoruz. Şimdi bu yolun bir de dönüşü var. Ay vallahi çok korktum ya. Paraşütten atladım, böyle korkmadım. Ben niye bundan çok korktum? Tek başıma olduğum için herhalde. Şimdi Özgür gidiyor.
Birazdan ben gidiyorum. Gidiyorum.
Kendisi aşırı korkuyor.
Yirmağa yuvarlanıyorum.
Bacakları titriyor şu an. <laughs> Sırayla gidiyoruz biz burada. Gidiyorum.
Evet, bırakacağım.
Aslında böyle binerken şurası çok korkunç ama sonra alışıyorsun. Böyle mis gibi bir hava. Oh. Bakmayın böyle dediğime çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Aşağıya bakamıyorum. Uy. Uy gidiyorum şimdi, mindere yapışacağım ben. Gidiyorum gidiyorum. Sen bana bakma, ben çığlık her türlü atarım. <laughs>
Çok güzel.
Çok güzeldi.
Aşağıya bak. Aşağıda dereyi gördün mü?
Evet, çok beğendim.
Aşağıya bak.
Bir daha biner miyim bilmiyorum. Güzel.
Aşağıya bak, dereyi göreceksin.
Öykü, sen o eşiği geçtiğinde cesaret mi veriyorsun?
Yemin ederim çok güzel.
He? Cesaret mi veriyorsun?
İlk başta babamla, sonra bir küçük level ablamla, şimdi tek bindim.
Ha. Ha. Oo, çok cesaretlisin valla.
Ama binebiliriz. Evet valla.
Masala bak sen. İkinciye biniyor.
Yok, keşke masal yerinde ben olsaydım.
Haydi kızlar. Göreyim sizi. Bye bye.
Bye bye.
Doymadılar. Bu kaçıncı biniş?
Abisi ama bunu yavaş bırak. Çok fırlatma, tamam mı?
<laughs> Ay. Ay. Ne kötüsün. Ne kötüsün. Gıcık baba.
Oh yeah. Oh yeah. Çok eğleniyorum. Woohoo! Allah ters gidiyoruz. Evet, geldik.
Ayağa kalkabilirsin.
Icardi'nin topa vurduğu gibi.
Ters döneceksin şimdi çocuğum.
Evet arkadaşlar, masal geldi. Şimdi kamerayı masala vermek zorundayım.
Kamera bana devrediliyor.
Buyurun hanımefendi.
Evet. İçimiz boştu, şimdi burada yiyeceğiz. Derin gidiyor.
Oyda uçtu.
Hadi bakalım.
Çok çok hızlı Fırat abi. Çok çok bak. O kadar çok ki. Anlatamam yani. Allah! Evet, 4 kere bindim. Oh. Çok eğlenceli ama.
Oh. See you, bye. Hop.
Düştüm düştüm abicim. Abi kalkamıyorum.